Fransa'da hükümetin talimatıyla hazırlanan ve ülkedeki siyasal İslam yapılarıyla ilgili kapsamlı bir analiz sunan Müslüman Kardeşler ve Fransa'da Siyasal İslam başlıklı istihbarat raporu, kamuoyunda ve Müslüman topluluklar arasında tepkilere neden oldu. Fransa İslam Konseyi, raporun kamuoyunda Müslümanlara yönelik geniş çaplı bir şüphe ve ayrımcılık yaratabileceği konusunda uyarıda bulundu. Konseyin yazılı açıklamasında, raporda sıkça kullanılan Müslüman Kardeşler, siyasal İslam ve aşırılıkçı İslam gibi kavramların tanımsız bırakıldığı, bu nedenle ibadethaneler ve okulların damgalanma riskiyle karşı karşıya kaldığı belirtildi. Fransa Müslüman Federasyonu da konuyla ilgili yayımlandığı açıklamada, raporu şaşkınlık ve endişeyle karşıladığını duyurdu. Açıklamada, federasyonun Müslüman Kardeşler Hareketi'nin temsilcisi gibi gösterilmesinin kamuoyundaki saygınlıklarına zarar verebileceği vurgulandı. Ayrıca, raporu hazırlayan komisyonla işbirliği içinde çalışıldığı ve istenilen tüm bilgilerin şeffaflık içinde paylaşıldığı ifade edildi. yetmiş üç sayfalık raporda, Fransa genelindeki yüz otuz dokuz ibadethanenin ve yirmi bir özel okulun Müslüman Kardeşlerle bağlantılı olduğu ileri sürüldü. Bu okulların on sekizinin doğrudan, üçünün ise dolaylı olarak harekete bağlı olduğu iddia edildi. Raporda dikkat çekilen bir diğer nokta ise, Fransa'daki Müslüman Kardeşler yapılanmasının özellikle eğitim alanına öncelik verdiği ve Kur'an kursları etrafında kurulan ekosistemler üzerinden sosyal hayata nüfuz ettiği yönündeki değerlendirmeler oldu.